Ne muhalefeti kale alabiliyoruz ne de şu an hükümeti kale alabiliyoruz.
Peki seçimde ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Demokrasi Saygı duymuyorum dedim ama hiçbir türlü hakaret etmedim.
Nerede duymuyorum?
AKP'ye bir kere bile oy verene saygı durmam. Açlıktan gebersin bak. Bu kadar diyorum.
Boş konuşuğu alma. Adam gibi konuşanı al.
4 ay sonra görüşürüz abla.
Saygı duymuyorum dediğim için yüklendi.
Bir dakika, bir dakika sessiz. Bak sessiz ol.
Şerefli general Berat.
Şerefli general. Evet. Ömer Halis Demir'i. Bir dakika. Polis olabilirsin ama vatandaşa saygılı olacaksın önce.
Ne HDP'si oğlum, bak beni kızdırmayın ha.
HDP'ye bakanlık verirler. PKK'ya arkadaşlar, kardeşler, hevaller derler.
Şerefsizlere mikrofon uzatmıyorum. Hadi yoluna.
Ali Babacan dedi ki, Ali Babacan'ı biliyorsunuz.
Evet.
Dedi ki İHA'lara, SİHA'lara kimse dokunamaz zannediyorlar. Biz iktidara geldiğimizde SİHA'lara öyle bir dokunuruz ki dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ya zaten baktığımız zaman hepsi de ayrı ayrı konuşuyor, o yüzden hiçbirini kale almayacağız yani. Ne muhalefeti kale alabiliyoruz ne de şu an hükümeti kale alabiliyoruz.
Seçimde ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Suriyelilere gönderecek birine oy vereceğim. Kesin.
Kime mesela?
Ümit Özdağ'a.
Sadece Suriyelileri gönderdiği zaman ülkenin diğer sorunları düzeliyor mu?
Açık ve net. Ya zaten baktığımız zaman diğer sorunları Instagram üzerinden hepsi yanıtlanıyor. Fakat
Nasıl yani? Mesela Suriyelileri gönderdik.
Tamam.
PKK terör örgütü bitiyor mu? Lübnan, Libya'daki anlaşmalar daha da iyi hal alıyor mu? İşte Amerika'nın Suriye'ye girmesi engelleniyor mu? Suriyelileri gönderdiğimiz zaman Rusya ile Ukrayna savaşı arasındaki denge politikasını kurabiliyor muyuz? Yani çözüm, siz diyorsunuz ki sadece Suriyelileri gönderecek birini istiyorum. Tamam.
Tamam.
Öyle birisi olsun ama diğer insanlar, yani diğer problemleri çözebiliyorlar mı? Suriyeliler gidince.
Hepsini Sadece demedim.
Sadece demedim.
Ana politikası nedir?
Suriyelileri göndermek. Çünkü hepsinin altında bu sebep yatıyor. Ekonomi olsun, ev kiraları olsun, simitteki fiyat artışı olsun, yemekte. Hepsinin fiyat...
Peki.
Ya abla gel, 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 gel. Abla gel, gel. Gelsene abla.
Peki Ümit Özdağ, mesela Ümit Özdağ'ı takip eden birisi olarak Ümit Özdağ'ın ekonomiye yönelik planları, vaatleri olması lazım.
Evet.
Seçime 4 ay kaldı.
Evet, var.
En beğendiğiniz...
Ama hiçbir kanal bunları anlatmaya şey yapmıyor.
Tabii siz izliyorsunuzdur ama sosyal medyadan artık kanal önemli değil ki, sosyal medya var telefonda.
Evet. Tabii o yüzden zaten genelde.
Sizin 4 ay seçime kalan Ümit Özdağ'ın 3 tane projesinin vaadini açıklayabilir misiniz?
Tamam.
Buyurun.
İlk öncelikle bir Suriyelileri gönderme politikası var. Sonrasında Akdeniz'deki gemilerin ve şeylerin hepsinin özelleştirmeden kaldırıp devlete bağlanması var. Bu da ekonomi için önemli bir şey. Üçüncü olarak da
Ekonomi için neden önemli? Özelleştirilmesinin, devlete bağlanması.
özelleştirme, devlete bağlanması da önemli. Çünkü şu anki mali yük oluyor.
Bir mali yük olmuyor mu devlete buna bakarsan?
Şu an özelleştiren şeylerde devlete ücret ödüyor.
Devlete ücret ödüyor.
Türk bir şey değil yani. Türk bir firma değil.
Tamam, yerli firmalar da var ama orada.
Tam yerli firma da olur ama genelde şu an bak hepsi ödüyor ama yabancı sermayeli bir şey olduğu için zaten olmayacak yani.
Yabancı firma da devlete ücret ödüyor. Eğer direkt devletin olsa,
Daha
eğer direkt devletin olsa devletin cebinden para çıkmayacak mı bu sefer?
millet çıkacak, firmanın üzerinden de para çıkıyor, firma da para kazanıyor. Direkt aracı kaldırdığı sürece devlet para kazanacak.
Burada direkt devlet kazanıyor şu an. Yani direkt
Devlet nasıl kazanıyor? Firmanın da bir karı var yani ortada, yabancı firmada.
tabii ki var ama zararı yok en azından devletin. Bu açıdan bakabiliyor muyuz?
E tam devletin de zararı olmayacak zaten firma, devlet firma gibi düşünürse.
Tamam. Diğer vaade gelelim.
Tamam. Kanal İstanbul'u iptal edecek direkt.
Neden?
Kanal İstanbul'a şu an ne gerek var?
Kanal İstanbul neden olmaması lazım? Neden ihanet? Kanal İstanbul ya da neden yapılıyor?
Öncelikle zaten Türkiye ve özellikle İstanbul bir de deprem bölgesi. Yani deprem bölgesi bu tetikleyecek. Bütün bunu bilim insanları vesaire söylüyor.
Celal Şengör bilim insanlarının aslında başta gelenlerinden bir tanesi olarak nitelendiriliyor sosyal medyada ve tabii daha önce Kanal İstanbul kesinlikle yapılması gerekir. Hiçbir zararı da depreme vesaire yoktur dedi.
Tamam. Gerek var mı? Ayrıca.
Neden gerek olmadığını düşünüyorsun?
Gerek var mı?
Şu an Boğaz kimin yerine yetmiyor?
Boğaz var zaten. Gerek var mı?
Boğaz neye yetmiyor? Onu bir söyler misin? Evet lütfen.
Boğaz'da daha önce giden o variller, işte yalıya çarpmalar veya ücretsiz geçmeleri, bu bir sorun değil mi ülkemiz için?
Geçmek diye bir şey yok öncelikle.
Cüzi bir ücret var ya.
Tamam.
Var, tamamen ücretsiz şu an.
%1 de tam Kanal İstanbul'un maliyeti onu ne zaman kurtaracak?
Hatta mesela Rusya'dan gelen bir gemi
10 milyar dolar alıyor Mısır Süveyş kanalından.
Orada ama Bir şey yok orada.
biz 5 kuruş alıyoruz. Biz 5 kuruş alıyoruz.
Abi amcacığım Boğaz doğal bir şey.
Nasıl yani?
Doğal bir şey?
Patlatalım olsun her yer açılsın.
Diğer kanallar da yapıldı. Onlar da doğal olmayan şeylerle yapıldı.
Boğaz olan bir şeyin hiçbir kenarına zaten kanal yapılmıyor.
Bütün dünya elini kolunu sallayarak geçiyor ama yarın Kanal İstanbul olduğu zaman buradan geçemeyecek, ekonomimize büyük katkısı olacak.
Amaç bu değil mi? Gülüyorsunuz ama.
Bir şey diyeceğim, çok özür dilerim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Tabii canım, siyasi.
Ben 50 senedir İstanbul'dayım. Independer tankerinin patladığını Bebek'te biliyor musunuz?
Dinleyebilir miyiz?
Bak, Independer tankerin patladığını biliyor musunuz?
Bilmez.
Ben o zaman Etiler'de oturuyordum. Independer tankerinin Boğaz'da patladığını biliyor musunuz?
Babaannem biliyor. Babaannem Beykoz'da oturuyor zaten. Onu söyleyeyim ben sana.
Ona göre konuş yani. Tehlikeli şeyler, tankerler
Muhatap alacağım yaşın. Sen ne okul bitirdin ya? Ne? Allah Allah. Ben daha bitirmedim, okuyorum.
Ben 10 kere
Ben
matematik öğretmeniyim.
Buyurun.
Tamam mı? Ben matematik öğretmeniyim.
Açık ve net AKP bir kere bile oy verene saygı durmam.
Ben senin
Açlıktan gebersin bak. Bu kadar diyorum.
Demokrasiniz bu mu?
He? Gerekirse bu artık ya.
Siz sandıkta çıkana saygı duymuyorsunuz.
Sandıkta
Demokrasi anlayışınız bu mu?
Nerede
Demokrasi anlayışınız bu mu? Demokrasi sandık demektir. Sandıktan çıkana diyeceksin. Saygı göstereceksin.
Tamam.
Hayır, hayır. Sizin demokrasi anlayışınız bu mu?
Sabahtan beri AK Partilere oy verenler açlıktan gebersin diye demeç veriyorsun.
Ya böyle bir şey yok.
Ben dedim.
Biz kardeşçe yaşamalıyız. Sandıktan çıkana saygı duyacaksın.
Şu anda o zaman birbirimizi yiyelim, öldürelim o zaman. Öyle ya. Kardeşim.
Bölücülük değil, halimiz belli.
Şuna hiçbir
İçinden verme.
Buyurun hocam, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben arkadaşa cevap vermek istiyorum. Biz yıllarca bu Türk milleti olarak az bakar mısınız?
Kardeşim.
Bak ben aç maç değilim tamam, internetten, yurt dışından.
Hocamız da size konuşmak istiyor.
Yurt dışından 2-3 katı asgari ücret kazanan biriyim tamam mı? Bana dokunan giren yok. Ben dolar üzerinden para kazanıyorum.
Hepsini tutuyoruz.
Boş. Boş konuşuğu alma. Adam gibi konuşanı al oğlum. Kaç yaşında bu çocuk? Sordun mu ona?
20.
Sen daha çok ekmek yemen lazım. Tabii oğlum.
Ama mesela Kanal İstanbul
Sana ya kuyruğu bekledin mi?
He?
Tüp kuyruğu bekledin mi? He? O zaman Kıbrıs Savaşı'ndan beri mi bulabildik mi?
Buyurun siz devam edelim, özür dilerim.
Şunu bir saniye.
Biz sorunuzu bitireyim.
Askerliğe yollasalar gider misin dağın başına?
Niye gitmeyeyim?
Gitmezsin.
Niye gitmeyeyim?
Gitmezsin çünkü paran askerlik var.
Nereden biliyorsun?
3 gün 3 ay gider gelir.
Sen de şimdi yargılamadan bana şey yapıyorsun biraz önce yaptığımı.
Kötü bir şey değil mi?
Değil mi?
Onu biraz önce yaptın.
Tam aynısını yap. Ben ön yargı yapmadım. Ben direkt şey yaptım.
Dedin ki AK Parti'ye oy veren kimseye saygı duymuyorum dedin. Duymayabilirsin.
Tamam.
Ama saygı duymak aslında bir
Saygı duymuyorum dedim ama hiçbir türlü hakaret etmedim.
Şunu merak ediyorum. Şimdi dedin ya benim yaşım 20 ama ben yeterince bilgiliyim dedin. Kanal İstanbul olmadığı zaman devletin çok az bir ücret aldığını bilmiyorsun. Bu yüzden vatandaşlar sana birazcık yüklendi. Birazcık ayrıştırıcı dil olduğu için aslında sana birazcık sinirlendiler. Katılıyor musun?
Katılmıyorum çünkü hani...
Hayır, bu yüzden sana yüklendiklerine katılıyor musun?
Hayır katılmıyorum. Ben haklı olduğumu düşünüyorum.
Sana neden yüklendiler peki?
Sadece burada saygı duymuyorum dediğim için yüklendiler.
Ama başka öncesinde de size yavaş.
Tarih oku, kitap oku. Başka bir şey demiyorum. Tarih oku, kitap. Ben öğretmenim sevgili yeğenim.
Buyur öğretmen.
Ben matematik öğretmeniyim.
Buyurun matematik öğretmeni annem.
Evet, nerede?
Tamam.
Ben Ankaralıyım.
Mesela tarih öğretmeni değilsiniz.
Ankara'da okuyorum şu an.
Nerede okuyorsun?
Ankara Üniversitesi'nde.
Ankara Üniversitesi'nin yollarını daha önceden gördün mü hiç?
He? Hayır görmedim.
He.
Tamam.
Bu AK Parti hükümeti geldi Ankara'yı Ankara yaptı.
Dinozorları mı yaptı? Nasıl yaptı?
Dinozorlar yapmadı. Melih Gökçek yaptı.
Tam dinozorlar duruyor hala çürümüş orada.
Dinozorları Melih Gökçek yaptı.
Evet.
Mansur Yavaş geldi oraya. Bir bakar mısın?
Kim?
Hayır.
Ne yaptı?
Özür dilerim, özür dilerim. Dinozorları yapan kişi dünyanın en büyük parkını yaptı. Oranın şu an çalışmış olsaydı yaptığı dinozorların 4'te 3, 4'te 3, 4'te 3 parasını çıkarmıştı.
Niye çalışmadı? Hadi
Çalıştırmadı, Mansur kapattı.
Ne oldu?
Mansur Yavaş kapattı.
Mesela şunu merak ediyorum. Mesela dünyanın en büyük parkı Ankara'da olsaydı.
Evet.
Gerek var mıydı diyecek.
Vardı.
Ankara'nın turizme ihtiyacı yok mu sizce?
Düzgün. Var var. Bak ona doğru.
Senle de röportaj
Geçinebiliyorum abla, Allah'a şükür. 21 yaşındayım abla. Kaç kaç? 3 kişiyiz. Babaannemle yaşıyorum, amcamla yaşıyorum abla. Buyur abla.
Babaannen maaş alıyor mu? Babaannen maaş almazsa senin maaşınla kim geçiniyor?
Euro'yla maaş alıyorum abla. Primlerimi alıyorum. Abla 4 ay sonra görüşürüz abla. 4 ay sonra. Genciz. Tamam ben bak bu kardeşim de genç, fikrini söylüyor, ben de gencim, fikrimi söylüyorum. 20 yaşında, 21 yaşındayım.
Ablası yüzlük yüzlük arkadaşlar.
Anka Park mevzusuna bir gelebilir miyiz ya?
Yaşlık maaşı kaç ayda veriliyordu? Hayır, kaç ayda bir veriliyordu? Yaşlılık maaşı kaç bak. Yaşlılık maaşı kaç ayda bir veriliyordu? Önceden bilen bilir. 3 ayda bir. Tamam, 3 ayda bir. 3 ayda.
Şu kalabalık.
Her ay, her ay. Ne kadar? 2,5 milyar.
Arkadaşlar kalabalık oluştu şu anda. Kalabalık bir dağılsın. Ondan sonra devam edeceğiz.